Sayın Cumhurbaşkanı'nın televizyonda bunları silkeleyin diye Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin başarılı çalışmalarının e, önüne geçmek, engel olmak için yapıldığı belli. Ben şimdiden ilan ediyorum. Bizden kesecekler, borçlar sonuna gelirken bu sefer yapılandırmayı çıkaracaklar. Halbuki ben şunu söylüyorum. Bu borçların bir kısmı AK Partili belediyelerden gelme ve toplam borcun yüzde onu. Yüzde doksanı niye açıklamıyorlar? Kendi çıkarttıkları kanuna göre S G K borçlarının tümünü açıklamaları gerekiyor. Açıklamıyorlar. Ama açıklamamalarını da ben bir açıklama kabul ediyorum. Açıklayamadıklarına göre kimler olduğunu hepimiz e, tahmin ediyoruz. Umuyorum bizden bu paraları kestikten sonra onlara yeniden ikinci bir kıyaklı yapılandırma yapmamaları lazım. Bugün bizden bu kadar gayrimenkul vermemize rağmen ve bir milyarı aşkın ödemelerinde yapılmasına rağmen yüzde kırkın üzerine para kesildi arkadaşlar. Yani iki milyarı aşkın bu ayki ödenekten para kesildi. Bize bir şey olmuyor. Aslında bizi silkelemek isterken aslında bize oy veren seçmeni silkelemek istiyorlar. Ama e, bu davranışlar yanlış. Bu davranışlar geçen dönemde bir şekilde belediye meclisi üzerinden denendi ve bunun sonucunu gördüler. üç olan belediye sayımız on altıya çıktı. Bakın masalara sığmıyor belediye başkanlarımız. Ve oy oranı olarak da yüzde elliden yüzde altmışa çıktı. Bunu halk acı bir şekilde ödetecektir. Bu bir. İkincisi, e, emeklilere verecekleri paraları da bizden aslında tam borcun yüzde beşi Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ait. Emeklilere vermedikleri paraların suçunu Ankara, İstanbul, İzmir, Adana gibi böyle göz önünde olan belediye başkanlarına sarmak istiyorlar. Ben şunu söylüyorum. Bize hiçbir şey olmuyor. Biz bunu asla seçmenimize yansıtmayız. Ben yarın açıklayacakları emekli ve memur zammını bekliyorum. Açıklasınlar. Biz de yaklaşık altmış bin emekliye kendi çapımızda maaş ödüyoruz. Biz onlardan daha fazla zam yapacağız. Bir açıklama daha söylüyorum. Bugün asgari ücretlileri de aynı kategorinin içerisine sosyal desteği hak eden kesim içerisine soktular. İnşallah Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak hem bu borçları ödediğimiz gibi aynı zamanda asgari ücretleri de daha iyi yaşatacak şekilde onlarla da ilgili sosyal destek kapsamlarımız devam edecek. Hükümetin mağdur ettiği emeklilerin açlıktan ölmesine izin vermeyeceğiz. Soğuktan donmalarına izin vermeyeceğiz. Onların insanca yaşaması için desteklerimizi devam edeceğiz. Bu aynen asgari ücretler için de devam edecek. Bu yaptıklarından da pişman olacaklar. Şimdiden ilan ediyorum. Biz borcumuzu ödeyeceğiz.
Biz borcumuzu ödeyeceğiz. Hiçbir hizmetimizde aksamayacak. En fazla yapmak istediğimiz birkaç tane kavşağı bir yıl sonra yaparız. Ankara halkı bundan hiçbir şey kaybetmez. Ama söylediğim gibi hükümetin mağdur ettiği ne emeklileri, ne esnafı, ne de asgari ücretleri asla e, onların açlığa mahkum etmelerine biz fırsat vermeyeceğiz. Bunun için buradayız ve inşallah bunu da başaracağız. Günün günlerinde e, üç ayları karşılamak adına yapıldığı bize çocukluğumuzdan beri söylenen bir etkinlik var. E, Müslümanların toplu halde e, pek kutladıkları bir özel gün yok. Ancak Beypazarı'nda aynı zamanda namaz bayramı, aynı zamanda fişek bayramı olarak adlandırılan bu etkinlikte tüm haneler, kadın erkek, yaşlı genç, çocuk demeden tüm haneler bu e, etkinliği kutluyor. Çok eski yıllarda geven otu yakılırdı, mantar tabancası patlatılırdı. Daha sonra e, teknik ilerledikçe füzelere, havai fişeklere kadar geldi. Bu etkinlik bin dokuz yüz seksen yılında dahi yasaklanmasına rağmen nice kaymakamların, emniyet müdürlerinin e, her Regaib Kandili'nde bu etkinliği yangın çıkacağı etkisiyle e, nedeniyle yasaklamasına rağmen engel olunamadı. Dolayısıyla artık bu kökleşmiş bir kültür haline geldi. Bunu aynı zamanda israf olarak değerlendirenler oldu. Biz de en azından bu etkinliği öncelikle somut olmayan kültür mirası listesine koydurmak, UNESCO'da bunu kaydettirmek, aynı zamanda bütün Türkiye'den e, ve dünyanın çeşitli yerlerinden ileride tanıtım arttıkça insanların sadece Regaib Kandili'nde Beypazarı'nda yapılan bu etkinliği izlemeleri için tanıtma çabasıyla bugün buradayız. Daha önce Beypazarı'nda belediye başkanlığı olduğum sırada da aynı şekilde Türk Tanıtma Fonu'na başvurmuştuk ama sonuç alamamıştık. O tarihlerde Türkiye'de somut olmayan kültür mirası ile ilgili çok fazla çalışma yoktu. Ee, ama şu anda Kültür Bakanlığı da somut olmayan kültür mirası üzerinde çok çalışıyor. Bizler de Kültür Bakanlığı ile birlikte bu tarihi mirasın gelecek kuşaklara doğru haliyle aktarılması için e, kendilerine destek oluyoruz. Bu hem ülkemizin hem Ankara'mızın hem Beypazarı'nın önemli bir kültür etkinliği. E, bu nedenle bugün buradayız. Biraz sonra e, bu tepeden göreceksiniz ki Beypazarı'nın tüm hanelerinde bu etkinlik kutlanıyor. İnşallah gelecek nesillere de söylediğim gibi aktarma fırsatı bulacağız. Ben katılımlarınızdan dolayı hem belediye başkanlarımıza E, kamu kuruluşlarının görevlerine çok çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah biraz sonra gördüğünüz e, etkinliğin e, şaşıracağınıza inanıyorum. Çünkü başka bir yerde böyle bir etkinlik göremeyeceksiniz. Evet.
Efendim,
Evet. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
efendim benim bir sorum olacaktı. S G K borçları biliyorsunuz ki gündemde. Ee, son durum nedir? Yeni hacizler var mıdır acaba?
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu'na biz e, bol miktarda gayrimenkul bildirmemize rağmen kabul etmiyorlar. Aynı şekilde vergi dairesine de bildiriyoruz. E, duyduğum kadarıyla Sincan, Pursaklar ve Akyurt'tan verilen gayrimenkulleri borçlarına mahsup etmişler. Bunların içerisinde cami de var. Biz kendilerine şu anda faal olarak Ankara Büyükşehir'in uhdesine bulunan gayrimenkulleri vermemize rağmen bunları kabul etmiyorlar. Kabul etmemelerinin sebebi belli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın televizyonda bunları silkeleyin diye Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin başarılı çalışmalarının e, önüne geçmek, engel olmak için yapıldığı belli. Ben şimdiden ilan ediyorum. Bizden kesecekler, borçlar sonuna gelirken bu sefer yapılandırmayı çıkaracaklar. Halbuki ben şunu söylüyorum. Bu borçların bir kısmı AK Partili belediyelerden gelme ve toplam borcun yüzde onu. Yüzde doksanı niye açıklamıyorlar? Kendi çıkarttıkları kanuna göre S G K borçlarının tümünü açıklamaları gerekiyor. Açıklamıyorlar. Ama açıklamamalarında ben bir açıklama kabul ediyorum. Açıklayamadıklarına göre kimler olduğunu hepimiz e, tahmin ediyoruz. Umuyorum bizden bu paraları kestikten sonra onlara yeniden ikinci bir kıyaklı yapılandırma yapmamaları lazım. Bugün bizden bu kadar gayrimenkul vermemize rağmen ve bir milyarı aşkın ödemelerinde yapılmasına rağmen yüzde kırkın üzerine para kesildi arkadaşlar. Yani iki milyarı aşkın bu ayki ödenekten para kesildi. Bize bir şey olmuyor. Aslında bizi silkelemek isterken aslında bize oy veren seçmeni silkelemek istiyorlar. Ama e, bu davranışlar yanlış. Bu davranışlar geçen dönemde bir şekilde belediye meclisi üzerinden denendi ve bunun sonucunu gördüler. üç olan belediye sayımız on altıya çıktı. Bakın masalara sığmıyor belediye başkanlarımız. Ve oy oranı olarak da yüzde elliden yüzde altmışa çıktı. Bunu halk acı bir şekilde ödetecektir. Bu bir. İkincisi, e, emeklilere verecekleri paraları da bizden aslında tam borcun yüzde beşi Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ait.
Emeklilere vermedikleri paraların suçunu Ankara, İstanbul, İzmir, Adana gibi böyle göz önünde olan belediye başkanlarına sarmak istiyorlar. Ben şunu söylüyorum. Bize hiçbir şey olmuyor. Biz bunu asla seçmenimize yansıtmayız. Ben yarın açıklayacakları emekli ve memur zammını bekliyorum. Açıklasınlar. Biz de yaklaşık altmış bin emekliye kendi çapımızda maaş ödüyoruz. Biz onlardan daha fazla zam yapacağız. Bir açıklama daha söylüyorum. Bugün asgari ücretlileri de aynı kategorinin içerisine sosyal desteği hak eden kesim içerisine soktular. İnşallah Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak hem bu borçları ödediğimiz gibi aynı zamanda asgari ücretleri de daha iyi yaşatacak şekilde onlarla da ilgili sosyal destek kapsamlarımız devam edecek. Hükümetin mağdur ettiği emeklilerin açlıktan ölmesine izin vermeyeceğiz. Soğuktan donmalarına izin vermeyeceğiz. Onların insanca yaşaması için desteklerimizi devam edeceğiz. Bu aynen asgari ücretler için de devam edecek. Bu yaptıklarından da pişman olacaklar. Şimdiden ilan ediyorum. Biz borcumuzu ödeyeceğiz. Biz borcumuzu ödeyeceğiz. Hiçbir hizmetimizde aksamayacak. En fazla yapmak istediğimiz birkaç tane kavşağı bir yıl sonra yaparız. Ankara halkı bundan hiçbir şey kaybetmez. Ama söylediğim gibi hükümetin mağdur ettiği ne emeklileri, ne esnafı, ne de asgari ücretleri asla e, onların açlığa mahkum etmelerine biz fırsat vermeyeceğiz. Bunun için buradayız ve inşallah bunu da başaracağız. Başka soru soran var mı arkadaşlar? Herhalde yok. Peki, çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir güzel görüntüler göreceksiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar tekrar teşekkür ederim.